Yoksa duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri? Hoş geldiniz. Klostrofobi dar, kapalı alanlara karşı duyulan korkudur. Videomuzda da küçük alanlara sıkışıp kalan insanları göreceğiz. Eğer klostrofobiniz yoksa hazır olun. Çünkü başlıyoruz. 5 numara Okyanusun dibi. Harrison Okene, romörkör teknesinde çalışan bir aşçıydı. Teknede kendisiyle beraber 12 kişilik bir mürettebat vardı. Atlas Okyanusu'nda Nijerya'nın 37 kilometre açıklarında görev yapıyorlardı. Ancak 16 Mayıs 2013 gecesinde aniden şiddetli bir fırtına başladı. Gece yarısında Harrison tuvaletteyken gemiye dev bir dalga çarptı. Dalganın etkisiyle tekne alabora oldu ve denizin dibine hızla batmaya başladı. Tekne okyanusun 32 metre derininde dibe vurdu. Ama Harrison şanslıydı. Tuvalette küçük bir hava boşluğu kalmıştı. Bir gün boyunca burada bekledi. Ama artık bu küçük alandaki oksijen de tükenmişti. Teknenin içinde başka bir hava boşluğu bulmak için zifiri karanlıkta daldı. Şansına bir boşluk daha buldu. Burada da tam 2 gün geçirdi. Artık suyun içinde çok üşümeye başlamıştı ve açlık, susuzluk da varken bir mucize yaşandı. Arama ekibinden 3 dalgıç Harrison'ın bulunduğu yere ulaştı. Tam 60 saat okyanusun dibinde kaldıktan sonra kurtarıldı. Ve kendisi hala gemilerde görev yapıyor. Ama artık bir can kurtarma ekibinde. 4 numara Sel baskını. 2018 yılında Taylandlı genç futbol takımı bir aktivite olsun diye koçlarıyla beraber bir mağaranın içine girdiler. Amaçları mağaranın içinde biraz gezip geri dönmekti. Ama onlar mağaradayken dışarıda kuvvetli bir yağmur başladı. Sele dönüşen yağmur suları hızla mağaraya doluyordu. Takım geldikleri yönden gelen suları görünce mecburen mağaranın derinliklerine doğru ilerledi. Sonunda kendilerini güvenli bir boşluğa atabildiler. Ama dönüş yolları tamamen su dolmuştu ve mağara girişinden tam 4 kilometre uzaklaşmışlardı. Mağaraya giren takımdan bir haber alınamayınca hemen arama kurtarma çalışmaları başladı. Dalgıçlar çok zor şartlarda çalışıyorlardı. Dar alanlar, karanlık ve bulanık sular yüzünden takıma ulaşmaları bir hafta sürdü. Kurtarma ekibi onları bulduklarında hepsi hayattaydı. Teker teker oksijen tüpleri bağlanarak sağ salim kurtarıldılar. Olaydan sonra Tayland hükümeti burayı kapatmak yerine turistik bir mağara haline getirdi. Ne diyelim, umarım bir kaza daha yaşanmaz. 3 numara Dipsiz Çukur.
Şimdi biraz eskiye, 14 Ekim 1987'ye gidiyoruz. Hikayemizin kahramanı 18 aylık Jessica McClure. Teksas'ta evin bahçesinde kuzenleriyle oynarken hiç beklenmedik bir olay başına geliyor. Bahçenin içinde ne zaman oluştuğu belli olmayan dipsiz bir çukura düşüyor. Çukurun 7. metresindeyken sıkışıyor. Düşünsenize, altınızda dibi görünmeyen bir boşluk var ve havada asılı kalıp sıkışmışsınız. Gelen kurtarma ekipleri önce çukurun etrafını kazıp ulaşmaya çalışıyorlar. Ama başaramayınca bundan vazgeçip çukura paralel bir tünel açıyorlar. Bu tünelden kızın olduğu yere ulaşıp Jessica'yı kurtarıyorlar. Ama bu kurtarma tam 56 saat sürüyor. Yani oldukça uzun. Şu an kendisi 37 yaşında, evli ve çocuklu. Söylediğine göre bu olayı hatırlamıyor. Sanırım böylesi daha iyi. 2 numara Banka. Para dolu bir odada bulunmak kulağa hoş geliyor değil mi? Aslında değil. Bu olay 2013 yılında 92 yaşındaki Fransız bir kadının başına geliyor. Yaşlı kadın BNP Paribas adlı bankada bulunan özel kasasını kullanmak için bankaya gidiyor. Görevliyle beraber özel kasaların bulunduğu yere giriyor ve banka görevlisi kasanın kilidini kadının üzerine kilitliyor. Buraya kadar prosedür normal ama prosedürde olmayan şey görevlinin kadını içeride unutması. Akşam oluyor ve banka kapatılıyor. Kasanın içindeki kadın telefonu olmadığı için kimseye ulaşamıyor. Daha da kötüsü günlerden cumartesi, yani pazartesi gününe kadar banka kapalı. Neyse ki oğlu ona ulaşamayınca araştırmalar başlıyor. Sonunda kadının banka kasasında kilitli kaldığı ortaya çıkıyor. Tam 20 saat boyunca karanlıkta bir kasanın içinde kilitli kalmak çok korkutucu olmalı. 1 numara Dar Mağara. Son hikayemiz 2009 yılında Amerika'da geçiyor. 26 yaşındaki tıp öğrencisi John Edward hobi olarak mağara keşifçiliği yapıyordu. 24 Kasım günü Utah'ta bulunan Nutty Putty mağarasına arkadaşlarıyla beraber girmeye karar veriyor. Bu mağara dar koridorları ve geçmesi zor aralıklarıyla ünlü. Tabi onlar da burayı deneyimlemek istiyorlar. İçeride dar bir aralıktan baş aşağı ilerlerken John burada sıkışıyor. Geriye doğru çıkamadığı için tek yolun ileri gitmek olduğunu düşünerek ilerlemeye karar veriyor. Vücudunu daraltmak için nefesini veriyor ve biraz daha ilerliyor. Ama nefes alınca eskisinden daha da kötü şekilde sıkışıyor. Arkadaşları da onu çekemeyince kurtarma ekipleri geliyor. Ekip mağaranın içine makara sistemi kurup John'u yavaş yavaş kurtarmaya başlıyorlar. Ama aniden makara sistemi kopuyor ve John düşüp tekrar sıkışıyor. Ve maalesef 24 saat boyunca baş aşağı durmaktan, yüksek stres ve basınçtan dolayı John hayatını kaybediyor.
Bulunduğu tünele beton dökülerek burayı mezar haline getiriyorlar. Hikaye umduğumuz mutlu sonla bitmedi ama bu örnek mağaraların ne kadar tehlikeli olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Videomuzun sonuna geldik. Eğer sevdiyseniz beğen tuşuna basabilir ve kanala abone olup aramıza katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.